Kolay gelsin Emel.
Sağ olayım.
Bugün ne yapacağım bize?
Mantı.
Mantı.
Evet.
Seninle mantı serisine başladık değil mi? <laughs> Şimdi Kayseri mantılarını mı yapacağız seninle?
Evet.
Bugün hangi mantı yapacağız?
Çöp mantısı.
Çöp.
Evet.
Bizim burada birçok mantı var değil mi Ömer? Çeşit çeşit.
Çeşitleri çok.
Şimdi mesela boş bu boş mantı değil mi?
Boş mantı, evet.
Peynirli yapılır.
Peynirli yaparım. Dolma etli yaparım. Patatesli yaparım.
Tepsi mantısı da yapılıyor.
Tepsi mantısı da yapılır, evet.
Şimdi biz Develi'nin köylerinde bizim bu tarafta yapılan boş çöp mantı yapıyoruz.
Çöp mantı, evet.
Malzemesine, hamurunun malzemesine yeme ne katıyor?
Un, tuz, bir de yumurta.
Yumurta. Ee, biz bir beze yapacağız herhalde mi?
Bir beze.
Tamam.
Evet.
Un şöyle üç su bardağı var mıdır? üç su bardağı.
İki beze olabilir.
iki, tamam.
İki beze olabilir.
üç su bardağı un, biraz tuz, bir tane de yumurta.
Bir tane de yumurta.
Şimdi o, o hamurunu yoğuracağız değil mi Mehmetciğim?
Evet, hamurunu yoğurmaya başlayayım.
Hadi. Hadi başlayalım. Şimdi sen onu yoğururken biraz da şey yapalım. Ee, eskiden beri bu yapılır. Özellikle bayram sabahlarında yapılırmış, doğru mu?
Eskiden her gelen bayram sabahı yapılırdı mutlaka, ölü evlerine giderdi.
Hı hı.
Sabahları ölü evlerine yemek giderdi. Mantı, su böreği, sütlaç, kayısı kavurması, incir dolması, böyle şeyler giderdi.
Hı hı. Evet. Evet. Ee, mesela e, bir evet.
İlk bayramı oldu mu yüce bir cenaze evinde?
Onun ilk bayramına yemek götürülürdü bu.
Mutlaka yemek götürülürdü.
Mevlütlerde bu yapılırdı çokça.
Mevlütlerde yapılırdı.
Hı hı.
Düğün şeylerinde hemen mantı baş yemekti.
Baş yemek yani değil mi? Baş yemek.
Düğün eskiden köyden köye bile gelin gitse hemen evlere dağılırdı.
Hı. Hı hı.
Misafir alınırdı. Sabah misafir gelmiyor. Mesela Epçe'den, Fırak'tan Epçe'ye gelmiyor. Yemekler pişeceğiydi.
Hı.
Yanına bir sebze yemeği ya ki nohut, etli yemeklerden bilhassa o zaman da horoz boludu ya.
Evet.
Horoz kesilir.
Hamurun kıvamını, sertliğini birazdan gösteririz.
Sert olur. Mantı hamuru biraz sert olur yani.
Oldu mu hamurumuz hemen?
Oldu.
Şöyle zaten anlayanlar şöyle bezeyi yoğururken kıvamını anlarlar.
He.
Ya mantı hamurunu herkes bilir zaten kıvamını az çok.
Tabii normal. Ne bileyim, bu yörede herkes bilir.
Bilir.
Başka illeri bilmem.
Biraz gözlemelik, bazlamalık hamurdan sert olur.
Bayağı sert olur. He. Bu yörede herkes bilir yani. Başka iki bezi çıktı.
İki bezi çıktı değil mi bizimki?
İki bezi çıktı yani.
Tamam.
Hı. Bu dolmayacağı için katlayıp keseceğiz değil mi?
Evet, he katlarım. Bir şey olmaz. Kat kat keserim ben bunu.
Hı. Bıçağın arkadayım.
Maalesef başkası çok küçük keser ya.
<laughs> Biz normalini yapalım canım.
Beni biraz büyük olur. He, çok küçük keserler sanki makarna gibi keserler.
Senin annen, benim babaannem ne kadar mantı pişirirmiş bir pişirmeye?
Dört bezi. Büyük bir tencereyle pişirirdi normal. Dört bezi. Dört bezi anacığım nasıl sıksın ya? Dokuz tane çocuk. Bir de iki de kendiler. Gerçi Songül ablam bittikten sonra oldu da.
Şöyle ne kadar olduğunu göstereyim ben. Şu kameraya göstereyim.
He. Bazıları bunu etli mantı şeyine sıkıyor.
Hmm.
Soba da ne çabuk tutuştu Salih. Ben tutuşmaz diyordum.
Başladık meme sıkmaya şimdi?
Başladık yeğenim. Heh. Fıraktının en büyük şeyi buydu, mantı, çöp mantı.
Hadi bir göster yakından nasıl sıkıyor.
Katık iyi olur be. Şöyle yeğenim bak. Şöyle şu şekil. Şu şekil. Oluyor mu?
Oluyor.
Ha böyle. Bizim bu köyde de şöyle sıkarlar Yılmaz.
Hmm.
Bir de sıkayım. Şu şekil.
Olur.
Ha, burada da böyle sıkarlar.
Burada da Fraktin'de bizim köyde. Birkaç köy çek sıkar bunu.
Çöp mantımız bu.
Çöp mantımız. Buna da üzengi mi derlerdi ne?
Üzengi, üzengi.
Üzengi derlerdi.
Üzengi. Heh.
Çöp mantımız bu.
Makarna gibi yapıyoruz değil mi bunu?
Evet.
Ee,
Makarna. Hepsinin hamuru aynı olur.
şöyle üzengi yapabiliyor mu ben de hemen?
Güzel yapıyor.
Dur bakalım.
Yapıyorsun, yer mi yapıyor?
Bu da üzengi.
Evet.
Hatta biraz daha profesyoneller şöyle iki eline.
Evet.
<laughs> Şey, biraz
E, diyorum ya, anam rahmetlik şöyle giderdi tahtanın üstüne.
tuttuklarını kıvırır koyarmış ama.
Şu, ne, ne hale gelirse gelsin şöyle bükerler bükerler koylar, koyarlardı. O, o kabiliyet bende yok maalesef.
Yeter ablam bize yardıma geldi değil mi Yeter abla? Komşuluk hemen.
Komşu, komşu hakkı.
Hemen bir telefon açtı, anında geldi Yeter ablam.
Evet.
Boş olursan gelin.
Komşuya.
Şimdi biz bunu boş çöp sıkıyor, biraz sonra peynirli sıkacağız değil mi?
Evet. Peynir sıkacak yani.
Ama biz bugün bunun nasıl yapıldığını, nasıl pişirildiğini göstereceğiz.
Yaparız biraz sonra. Dur peynirli de sıkalım.
Tamam.
Onu gösteririz yani.
İlk bezimiz bitti değil mi hemen?
Evet.
Şu bizim ilk bezimiz.
He.
Bunu birazdan pişireceğiz değil mi hemen?
Üç kişilik bir aileye yeter.
Yeter mi? üç porsiyon.
Yeter. Evet. Üç kişilik bir aileye yeter.
Ha, şimdi Yeter ablam bize e, peynirlininkini açıyor değil mi?
Evet. Peynirlinkini aç. Ben de peyniri hazırlayayım.
Şimdi ne yapıyoruz hemen?
Mantının katığını yapıyoruz yani.
Yani sos.
Sos.
Biz de katık diyoruz değil mi?
Biz de katık deriz, kıyma deriz.
Kıyma.
He.
Onun için ne kullanacağız şimdi? Katığına ne koyacağız?
Soğan.
Tamam.
Olsa yeşil biber de iyi olur.
Evet.
Taze domates de iyi olur. Maalesef mevsimi değil. Dolaptan da çıkarmayın.
Tamam. Şimdi biz sadece soğan, kavurma, salça koyacağız değil mi?
Evet.
Biraz da toz biber.
Biraz da tereyağı koyacağım.
Tereyağı koyacağız.
Tereyağı da he.
Üzerine biraz su ekleyip biraz pişireceğiz bunu.
Evet. Pişir. Bayağı bir pişireceğim şöyle.
Evet. Soğanlar iyice ölene kadar.
İyice pişene, ölene kadar pişireceğim.
Tamam.
He.
Ee, buna biz katık diyoruz.
Katık deriz.
Üzerine dökmek için yaptığımız sos.
Evet.
Tamam. Şimdi e, tereyağımızı koydun değil mi hemen? Şöyle göstereyim ben.
Evet.
Siyah yağ dediğimiz.
He, erinmiş tereyağı. S yağıdır.
Evet.
Aslında sade de dilimize S yağı olarak yerleşmiş.
Evet, kavurmayı da koyuyor hemen.
Evet.
Kavurma da kendi yaptığı kavurma.
Kendi yaptığım kavurma, evet.
Etlik kavurması.
Evet. Genellikle bizim buralarda etlik kesilir. Etlik dediğin sucuk kavurma yapmak için kesilen bir hayvan.
Güz günü değil mi?
Evet. Yeter. Yiyelim.
Evet.
Soğan iyice pişecek.
Piştikten sonra salçasını, toz biberini
Salçasını, biberini koyacağım, suyunu koyacağım.
yemek pişirir gibi pişirir.
Yemek pişirir gibi pişecek bayağı.
Daha sonra da biz o sırada mantıyı taşıracağız.
Biz mantıyı taşıracağız. Dur bu biraz pişsin de ondan sonra koyayım mantının suyu hemen taşırırım.
Tamam Emreciğim. Tamam.
Bu pişmeyince şimdi mantının tadı olmaz. İyi pişmedi mi kıyma?
Evet. Bir de soğan ağzında böyle diri diri kalır değil mi?
He.
Tamam. Hı. Şimdi ne yapıyoruz Emre?
Şimdi mantıyı atacağım suya, haşlayacağım.
Tamam. Bir atalım. Suyumuz kaynadı.
Evet. Evet, kaynadı.
Suya bir şey atmıyoruz değil mi Emre?
İsteyen tuz atar da şey ya, bir şey olmaz. Erimesin diye tuz atarlar suya.
Hmm. Bu bir taşım kaynayacak değil mi? Öyle çok aşırı kaynamıyor.
Evet, biraz biraz kaynatırım, dur sen.
Öyle mi?
He.
Tamam, duruyorum. <laughs> Hadi bakalım.
He.
Tamam. Şöyle kaynayınca beş dakika falan kaynattın mı?
He. Beş dakika uzun sürer herhalde.
Mantı taşırma derler değil mi bizde?
He. Mantıyı taşırdım derler.
Evet. Şimdi biz mantı mantı diyoruz da biraz önce de dedik de bizde orijinal adı bunun aslında hamur aşı değil mi?
Hamur aşı işte.
Evet. Bir yandan da yoğurdunu özüyorsun tabii.
Evet, yoğurtunu özledim. Sarımsaklı yoğurt.
Sarımsaklı yoğurt.
Evet.
Ee, şey değil mi mi bu? Süzme yoğurt.
Süzme.
Süzme.
Torba yoğurdu deriz daha doğrusu biz.
Torba yağı. Evet. Şimdi genelde mesela Kayseri'de bunu kullanmıyorlar ama bizim Develi'de mantının orijinal yoğurdu torba yoğurdu, süzme yoğurttan olur.
Torba yoğurdu deriz. Peki.
Şimdi geçen pazarda birine sordum. Dedim ki teyze dedim, Develi'nin mantısıyla Kayseri'nin mantısını birbirinden ne ayırır dedim. Bana dediği ilk şey bu oldu. Oğlum onlar normal yoğurt kullanır, biz süzme torba yoğurt kullanırız dedi.
Torba yoğurt kullanır. Yani bir de şöyle yapıyorlar. Onlar önce sosu döküyorlar. Şey katığını. Ondan sonra biz yoğurdu dökerik üstüne katığını.
Katı, ters, aşama ters değil mi?
He.
Evet. Evet. Biz onu küçümsemiyoruz.
Küçümsemiyoruz, yok. Onlar da öyle alışmış.
Mantıyı da yarıştırmıyoruz. Biz sadece bizimkinin nasıl olduğunu anlatıyoruz.
He, evet. Biz
Şimdi mantımız kaynıyor. Katığımızı da zobanın üstüne koyduk.
evet.
Orada kaynıyor, pişiyor.
Pişiyor.
Ee, birazdan hazır olur. Hazır olduğunda da biz tekrardan burada oluruz arkadaşlar.
İnşallah. İnşallah yerim. Afiyetle yiyecek. Hadi.
Şimdi beş dakika falan kaynattık değil mi hemen?
Evet, kaynattık.
Heh, şimdi suyunu süzeceğiz.
Haşlandı sayılır. Evet, şimdi soğuk suyun altına koydum. Suyunu süzeceğim.
Şoylu suyunu değil mi?
Şöyle, evet. Heh. Herhalde soğudu değil mi?
Hı hı.
Her şeyin bir normali var. Çok da soğuk olmaz. Çok da sıcak oldu mu yoğurdu ekşi kesiyor. Kendine özel bir karar da, karar da soğukluk olacak bunun.
Hı. Su kıvamına da bakalım.
Evet.
Tamam.
Yoğurdu dökeyim.
Tamam.
Tuzunu atayım.
Tamam.
Bizim tuz da sonra da veriyor. Dolmasın, olmasın. Ekşi olmasın ya.
Tamam.
Torba yoğurdu gerçi pek ekşi olmuyor da. Tamam. Şimdi.
Şimdi bunu içeceğimiz zaman üzerine sosunu döküp yiyeceğiz.
Evet.
Sosun pişmesini bekliyor şimdi.
Pişmesini bekliyoruz sosun.
Bu hazır değil mi şu anda?
Evet.
Tamam. Tamam mı Emeciğim, oldu mu şimdi?
Evet, tamam oldu yeğenim.
Mantımız da pişti. Şöyle gösterelim.
Mantımız da pişti, sosu da pişti.
Sos da pişti. Hadi bir, bir sunum yap bize, nasıl yapıyor meşhur çöp mantımızı.
Yapayım yeğenim, dur. Soğusaydı biraz dayanmaz. Hı.
Hı. Bir de yakınlaştır şöyle bize.
Evet. Mantımız oldu.
<laughs> Evet, şöyle yaklaştırayım.
Evet yeğenim, afiyet olsun.
Teşekkür ederim. Dur bir de net diyelim Emeciğim.
He.
Bizim Develi'nin meşhur mantısı. Köylerimizin bizim köy usulü mantı değil mi?
Çevre köylerimizin.
Evet.
Evet.
Yiyenlere afiyet olsun.
Yiyenlere afiyet olsun.
Ellerine sağlık Emeciğim.
Afiyet olsun yeğenim.
Başka ne yapacağım bize daha sonra?
Ne istiyorsan yaparım. Baklava da yapar hemen.
Bir, bir yöresel yemekte yine görüşürüz o zaman. Öyle diyelim.
E inşallah ne düşünüyorsan gayrı bilmiyorum.
<laughs>
Aklına ne gelirse.
Tamam, teşekkür ederim.
He.
Hadi bizi izleyenlere bir el salla o zaman şöyle. Hadi teşekkür ederiz.
Herkese selamlar.
Ellerine sağlık.